Fakirsin, fakiriz, fakirler temalı, bol alt sınıf, üst sınıf atışmalı bir filmle karşınızdayız sayın izleyici. Besinsizlikten zeka geriliğini saklamaya çalışan fakir ailemiz, evlerine ve kendilerine bolca böcek ilacı teneffüs ettirerek gizlemeye çalışsa da doğruların gün yüzüne çıkma gibi bir huyu vardır imitasyongiller. Hatırlayalım. Yapacağınız tek iş pizza kutusu katlamaktı. Onu bile beceremediniz. Yetmedi bir de kızcağızı tehdit ettiniz. Sizin yaşadığınız zehirlenme değil, tarihsel süreçlere olan bir intikam sarmalı. Direkt demiyorsunuz da biz zengin sevmiyoruz diye türlü entrikalara başvuruyorsunuz. Evin genç delikanlısının arkadaşı acımış bunlara taş getirmiş. Neymiş efendim? Ona uğur getirmiş, bunlara da getirecekmiş. Yahu şaşkın, bu aile evi her gün beleş belediye zehriyle kırklatıyor, yine de tık yok. Senin taşın bunlara ne yapsın? Alaaddin'in sihirli lambası değil ki, ovunca içinden cin çıksın. Yetmiyor arkadaşı iyiliğin cılkını çıkarıyor, bir de kendi işini buna bırakıyor ve zenginliğinden utanarak terki diyar eyliyor. Ama tek bir şartı var. Evin kızına ilişme diyor. Oğlum sen bunları fakir ama gururlu mu sandın? Tabii paranın kokusunu alan genç delikanlı karga mamasını yemeden soluğu zengin ailenin yanında alıyor. Taşın da etkisiyle tam gaz ileri, pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Evin kızında sorun yok. Kız çok normal. Zengin evin annesi saftirik. Her şeye he deyip geçiyor. Nasıl olsa param var. Bana ne olabilir ki modunda. Evin babasıysa tam bir sonradan görme. Evin oğlu Hallice'den hafif sıyırma. Ama yazık yani doğuştan değil, yaşarken olmuş. Annesi de aptal demiyor da çok güzel resim yapıyor diyor. Bu çocuk kesin dahi diyor. Artık yutarsanız. Çünkü dahiliğini bir tek anası biliyor. Durduk yere filme yasak aşk katarak temamızdan saptırmayın. Fakir erkek zengin kız olayıyla artı 18 yetişkin filmine gerek yok. Ayrıca bizim arabesk filmlerimize daha fazla özenmeyin. Bokunu çıkarıyorsunuz. Tadında bırakın. Bu genç delikanlı hangi boyut parazitse artık arkadaşın seni düşünüp taş getirdi. Belki yontarsın da sabırla adamlığa erersin diye ama sen ne yaptın? Yamuklusuna yanaştın. Evin hanımı oğlum deyip başka bir şey demeyince tabii kayıtsız kalır mı hiç? Hemen kız kardeşini sanat terapisti diye eve kakalıyor. Ama o da nesi? Dahi sandığı çocuğu psikopat çıkmasın mı? Ya parayla saadet olmuyor hanımefendi. İnanırsan ikinci el terapistine tüm sülalen çıkar sonra deliye. Şoför, şoför, sen o kıza hemen sulanma. O kız bildiğin modern felaket tellalı. Baksana beyni nasıl kötücül yüklemeler yapıyor. Ama bunlar aile boyu böyle paket programlar. Ne demişler? Katranı kaynatırsın olur mu şeker? Cinsine yandığım cinsine çeker.
Sizin gibiler yüzünden diyorlar paranın kirli yüzü diye. Bir de bunlara tüm travmalarını ifşa ediyor. İşin yoksa topla dur. Adam arabasında bir tane don buldu diye nasıl güç zehirlenmesi yaşadı ya. Tutturmuş niye benim koltuğumda yaptı? Ne koltukmuş arkadaş? Organize suç örgütü gibisiniz. Bitmedi gitti fırıldaklığınız. Babayı da şoför yaptınız. Yani barışın artık şu fakirliğinizle ya. Adam milletin başına musallat olsun diye kendine çocuk yapmış. Sen nasıl bir işverensin ya? Şimdiye kadar etrafında olanlardan bir halt anlamış sanki de kartvizitten işi çözmeye çalışıyor. Senin neyini anlamak? Anca her söyleneni atla. Korsan insan kaynakları ofisi gibi çalışarak anneyi de eve yerleştirirler. Adamların eğlence anlayışına bak. Eve çöreklenme. Ne yaptınız? Mutluluk anda saklı deyip ulusal içki günü mü ilan ettiniz? Taştan vazgeçip kendinize ev mi manifestleyelim dediniz? Çatışacak sınıfsal ayrım bırakmamışlar. Üst sınıf, alt sınıf ayrı çatışıyor. Yetmezmiş gibi alt sınıflar kendi içinde ayrı çatışıyor. Karl Marx yaşasaydı elinden çekeceğiniz vardı. Sizinki feleğin tekerine çomak sokmak değil, direkt gözünü çıkarmak. Azıcık insan olun ya. Türlü türlü entrikaların sonu budur işte. Böyle bokunuzda boğulursunuz. Evinden bir tek taşı kurtarmış meczup. O taş bizim elimize geçse şeytan diye sizi taşlarız. Ama hazır senin elindeyken ayağına bağlayıp evin içinde kalsaydın da bundan sonraki olacaklardan sorumlu olmasaydın. Ev ev değil korku tüneli. Maşallah her katta ayrı bir aksiyon, ayrı bir heyecan. E tabi her zamanki kural altta olanın canı çıksın. Biz seni uyardık. O taşla çok bütünleşme dedik. Zaten yılanın başı sendin. Adam da gül gibi başını eziverdi. Yani anca insanı günaha sokun. Artık bundan sonra göreceklerimize yürek dayanmaz. Kim kime Allah ne verdiyse girişir artık. Hazır ortalık günlük güneşlik, ablamız opera söylüyor. Tam meydan kavgası günü. Adamdaki hırsa bak. Sana Morse alfabesini çözdüren hayat bize ne yapmaz? Her koşulda parazit yaşamaya devam yani. Oğlun artık bu mesajla kitap yazar. Yetmez bu yüzsüzlükte bir de imza günü yapar. Zaten bizim dememize gerek kalmadan senin oğlan çoktan hayallere tekrardan daldı. Neymiş, üniversiteyi bitirip çok zengin olacakmış, anasına da o evi alacakmış. Oğlum senin hayal kurmak neyine? En son eve damat geleceğim diye saçmaladın, bak sonuçlarına. Nerelere geldi olay. Demek ki neymiş? Her hayali kurulan şeye parazit gibi yapışmadan akışta kalabilmekmiş olay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.